Merhaba arkadaşlar. Patrones dergisinde beden aralıklarını bazılarını vermemiş. Nasıl çıkaracağını bilmeyenler için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu önümdeki e, şort kalıbı. Size göstereyim. Bu şort kalıbı. Şimdi burada bedenler otuz altı, kırk, kırk dört diye devam ediyor. Ben benim bedenim otuz sekiz. otuz sekizi nasıl çıkaracağımı göstereceğim. İkisinin arasında çünkü. Burası otuz altı, burası kırk beden. Önceden çıkardım ben. Şimdi bunun önce ortasını bulacağız. Daha sonra burada pens var. Pensi de ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bu kaç santim? Yaklaşık bir santim. bir santimden biraz fazla. Böyle aslında ben bu böyle yer küçük yerleri göz kararı yapıyorum. Yine de sizin için ortasını bulmaya çalışayım. Yani bir santimden iki milim fazla yapmışlar. Böyle çizerek kolaylaştırmaya çalışıyorum. Ee, pensi bitiş noktalarını işaretleyeceğim. Tam ortayı bulmamız gerek. Yine de şu ortayı bir bulalım önce. Tahminen ortasının burası olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle yatay gitmesi gerekiyor. Yani şurası ortası. Burayı da çizelim. Hep böyle bir örüntü çıkarıyoruz. Şimdi bu da şurası otuz altı, burası kırk. Bunun ortası neresi olur? Burası olur. Yani burası otuz sekiz. Şimdi sadece yapmam gereken şey üç noktayı birleştirmek. Bu şekilde pensimiz ortaya çıktı. Şimdi bu yan kısma bakıyoruz. Burası büyük ihtimal iki santim. O yüzden çizmesi daha kolay. Evet, iki santim. Yani bunun ortası nedir? bir santim. bir santimden çiziyorum. Kadrajı almak zor. Daha yeni öğreniyorum video çekmeyi. Bu şekilde mantık bu şekilde şu çizgiyi de birleştirelim. Yani iki çizgiyi çekin ve ortasını bulun. Mantık böyle.